Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Özgür'le beraber onu da bir şu an sesi gelmiyor ama mesajlaşacağız arkadaşlar. Bugün Skyblock 6. bölümündeyiz arkadaşlar. Dur kankayı diyeyim. Kanka videoyu başlattım. Bu arada geldin diyelim. Arkadaşlar bu gerçekten çok ben vardı, hoş geldin dedi. Arkadaşlar bu kankam, yeni arkadaş olduk. Kankam oldu. Biz bayağı geliştik beraber. Ay yanlış. Kanka bugün para kazanmaya çalışacak adayım tek. Arkadaşlar biz beraber artık bazı benim odada yaşayacağız. Onlar da çok kötüydü. Beraber yaşayacağız o yüzden. <clears throat> Hatta ona özel yer yaptım. Kimse bak. Şuradaki ortak sandıklar. Bu benim sandığım. Bu da şeyin. Ya abi nedense sürekli bir şey demiyor kanka. Kanka. Ondan sonra hafif bitir. <laughs> Tamam. Tamam kanka. <laughs> Abi biraz para kazanıyorum, sonra hafif hafif büyütürüz diyor. Tamam kanka. O tamam kanka. O zaman taş kırak. Tamam o zaman. Tamam kanka, o zaman taş kırak dedik. Kıralım bakalım. Arkadaşlar bu bölüm bir arkadaşla çekmek istedim. Bu da kankam. Bunu da çekeceğiz beraber bugün. Skyblock 6. bölümdeyiz bu arada. Oh. Hadi bakalım. <clears throat> Bu arada bugün 8 Ekim şey geliyor yavaş yavaş. 12 Ekim gelince ne olacak sence? Ne gelecek sence? Tabii ki arkadaşlar 0.16.0 gelecek arkadaşlar. Sürümü gelecek Minecraft'ta. Onu indireceğim. Nasıl indir onu da göstereceğim zaten. <clears throat> Demosunu indirmeyi düşünmüyorum çünkü demosu çok kötü. Hepsi sahte yani. Komut bloklarda sadece şu olsun diye. Süs olsun diye koymuşlar. İçini falan hiç açılmıyor demoda ama. Demo olmayanı süper zaten. Şimdi de kankam. Hayır. O altı kasa anahtarı çıktı. Nerede? Kazmam kırıldı da altı kasa anahtarı. Altı kasa anahtarı yok. Abi şuradan bir aşağı düşmüş olmasın? Öf. Neyse gene gitti ya da kankam da. Neyse. <clears throat> Kanka gel. Gel satak. Yazamadım. Kanka gelse tek yazdım. Market. Gel. Oh. Keşke birbirlerimizin sesini duyabilsek. Şey yapardık. 2 adet istiyor bir de hayvan. Ana. Çok az kazandık. Bu ne 500 kankaya da atalım, bunları kullanır. Belki bunları da satar. İster. Kanka bir dakika sonra çıkıp gireceğiz. Girince giriş yapıp bana TP at. Sonra çıkıp gireceğiz. Girince giriş yapıp bana TP at dedik. TP atır o. Bir şey video dedi, sunucu yeniden başlatılıyor dedim. Bir şey olmaz ya videodan. Olacak. Ne olacak ya? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ay ay. Ay sabah oldu.
Aa, yanlış yazdım. 1, 2, 3. Tamamdır. O da bundan diyelim. Bize TP atsın kankamız. Neydi onun adı lan? Kanka. Neydi lan adı? Unuttum. Ha, Özgürmüş. Kanka Özgür TP at. Kanka Özgür TP at dedik. Atar şimdi herhalde. Oo, günler değişiyor. <laughs> Bize hazır tutalım. Hadi kanka ya, TP atsana. Bir de var mı? Herhalde. Herhalde devam. Aa, taş attı. Ya alacaktım. Dur lan. Aslında zümrütümüz var. Zümrüt satabiliriz. Kuyumcuya gidelim bunları. Kuyumlaştıralım. Kuyumcuya gidelim, bunları kuyumlaştıralım. Çok ilgili. Satış şurada. Tamam. Lan. Tıpacıp yazamıyorum.
Şimdi TP atar. Çok konuşmadım az önce de. Uy, ödüm patladı lan. <laughs> Ay, ödüm patladı. Dur. Şimdi dekorasyon olsun diye obsidyen koyayım. <clears throat> Bari boşa israf olmaz. Aa, kazma nasıl yapacağım? Taşım var mı? Yok. Ne yapacağız? Odun da yetmez. Kanka 3 tane taş atar. Koyar mısın? <laughs> Sol diyelim. Arda arda aynı mesajı gönderemezsin. Niye inmiş lan? O altın dedi. O altın da onun olsun be. Abi çok yoruldum. Ya abi hep bu oluyor ama. <laughs> Yazsam da şimdi. Benim arkadaşım değil. Birazdan da videoyu bitiririm ama ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Daha çok istiyorsanız önce ben mesela kanalıma diyelim hemen kankayı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, saat butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bay bay.